Akaryakıt fiyatlarının artmasıyla LPG talep patladı diyebiliriz. Akaryakıt fiyatları neden arttı? Birincisi kurların etkisi, ikincisi ise ÖTV'de hem oranının düşük kalması hem de cari açığı toparlamak amaçlı olduğu söyleniyor. Bugüne gelince Ankara'da yakıt fiyatları, benzin fiyatları daha doğrusu 34,5'larda ve LPG'de 12-13'lerde olunca malum %60'a yakın tasarruf sağlıyoruz. Bu ne demek oluyor? Normal sıralı sistem uyguladığımız bir araçta kilometrede 1,5 TL, 100 kilometrede de 150 TL tasarruf anlamına geliyor. Her ne kadar kurlardan dolayı LPG kitlerinin de fiyatları artsa da amorti edeceğimiz kilometre neredeyse daha da azaldı diyebiliriz. Çünkü kilometrede 1,5 TL diyoruz. 100 kilometrede 150 TL gerçekten güzel rakamlar. Şunu da hemen belirtelim. Normal sıralı sistem bir araca taktığımız LPG dönüşümünü 10.000 kilometrede zaten amorti ediyoruz. Evet, güncel fiyatları ve durumları değerlendirdikten sonra şimdi atölyemizdeki araçlara bakalım. Bugün Renault ve Dacia günü. Bu araçlarda hangi motorlar var ve bize bu konuda en sık ne sorular geliyor? Bunları cevaplandırmaya çalışacağım sizler için. Araçlarımızın hepsi garantide. Böyle olunca motorların hepsi yeni motorlar. Renault Dacia grubunda en çok şu anda zaten 3 silindirli turbo beslemeli TCE motorlar söz konusu. 90 ve 100 beygir olarak üretti bunları Renault Dacia grubu. Araçlarımızın da zaten şu an görüntümüzde 5 araç varsa 4 tanesi 1.0 TCE. Gördüğünüz gibi yeni logolu Dacia'larımız, Clio'muz, Megane'ımız var, Stepway'lerimiz var. Evet, en çok gelen sorulardan bir tanesi. Hemen başlayalım. Bu araçlara Ego mu takmalıyız, Ego mu dönüştürelim, OBD ile mi dönüştürelim? Araçlarımıza Lovato'nun hem Ego modeli hem de OBD modeli sorunsuz olmakta arkadaşlar. Yani kesinlikle tereddütünüz olmasın Ego ya da OBD taktırayım diye. Arasında ne fark var? OBD modelimizin enjektörleri daha hızlı. Arka planda da yakıt ayarı yapıyor. Okey, eyvallah. Ama aracımız zaten 90 ya da 100 beygir. Yani K enjektörümüzün, OBD'nin enjektörünün muhtaç olduğu bir araç değil. Ya da bu araca sadece OBD takalım diyeceğimiz bir motor tipi değil. Enjektör hızı Ego'muzda zaten sorunsuz karşılıyor bu araçlar için. Arka planda yakıt yapma özelliği değinecek olursak da güzel bir yol ayarı yapıldıktan sonra Ego modelinde de bir sorun olmuyor. 2020'den beri, bu araçlar ilk çıktığından beri dönüşümlerini sıkça yapıyoruz. En çok takılan marka diyebiliriz Lovato için. Gözümüz kapalı deriz ve Ego kullanan müşterilerimiz, OBD kullanan müşterilerimiz gerçekten son derece memnunlar.
Yani Ego'da olur, OBD'de sorun yok. Ben bu konuda hassasiyeti olan müşterilerimize diyorum ki tamam, yani madem bu konuda bir kafanızda soru işareti var, o zaman OBD taktırabilirsiniz. Niye? Çünkü hani bir kere taktırıyorum, kafamda soru işareti olmasın. Ego'yu OBD'ye çevirmek gibi bir durumla sonradan karşılaşmayalım diye tamamen tercih meselesi aslında. Araçlarımızda hangi modellerimiz var? Bugün uyguladığımız atölyemizdeki araçlarda ona bakalım. Stepway'imizde OBD modelimiz var. Montajımız devam ediyor. Gördüğünüz gibi yine 3 silindir enjektör kütüğümüz. Zaten yazılımımız mevcut. Son derece sorunsuz. Clio 5 aracımızda Ego modelimiz var. Bakın mavi enjektör Ego'nun yeni modellerinde XP enjektörümüzdür. Diğer Stepway'imizde yine OBD modelimiz var. Montajı tamamlanmış. Yol ayarları yapılmış. Teslime hazır. Sahibini bekliyor kendileri. Dacia aracımızda ne var? Hemen bakalım. Bunda da müşterimiz yine OBD modelini tercih etmiş. Bakın yeni logo 2023 model aracımız. Ve Renault Nissan grubunun klasikleşmiş 1.6 atmosferik motorlu bir aracı var. Megane aracımız. Bu aracımızda da yine OBD dönüşümü yapacağız. O da şu anda tankı takılıyor. Birazdan da ön tarafına başlanacak. Evet, sık sorulan sorulardan bir tanesi de hazır Clio aracımızın içine oturmuşken benzin ibresinin sanal düşüş yaşaması. Evet arkadaşlar, bu araçlarda LPG ile giderken de benzin ibremiz sanal düşüş yaşıyor, eksiliyormuş gibi gösteriyor. Bunun için en etkili yöntem benzin depomuzu yarım deponun üstünde bulundurmak. Böylelikle araçta bir ya da iki kontakta bir ya da üç kontakta bir belki kendisi resetliyor ve olması gereken yere ibreyi getiriyor. Diğer bir soru çok sık soruluyor yine. Hatta bazen bayilerimiz bile soruyor. 1.0 TC araçlar direkt enjeksiyonlu değil. Clio, Dacia Stepway, Duster 90 ya da 100 beygirlik araçlarımız normal, multipoint ve turbo beslemeli araçlar. Sadece hemen bir parantez açalım. Dacia'da yeni Jogger'lar 110 beygirlik çıktı ve bunlar direkt enjeksiyonlu. Ama bunun dışındaki 90 ve 100 beygirlik 1.0 TCE ve turbosuz olan 1.0 SC araçların tamamı sıralı sistemle dönüşümü gerçekleşiyor arkadaşlar. 1.3 ile de karıştırmaya gerek yok. 1.3'lerde turbo direkt enjeksiyonlu araçlar, onların kitleri de daha farklı. Bir diğer sık sorulan soru da Dacia'larla ilgili bir ayrıntı. Özellikle Duster araçlarda gördüğünüz gibi yedek tekerimiz içeride bulunmuyor. Yani aracın altında yer alıyor.
Böyle olunca ne yapıyoruz? Alttan 42 litrelik simit tank uygulaması yapıyoruz ve ekstra koruma muhafazasıyla beraber dönüşümlerini sağlıyoruz. Yine yeni logolu 2023 Stepway aracımızın ayrıntılarını sizlere gösterelim. OBD modelimizin eküsü burada. Regülatörümüz aşağı kısımda yer alıyor. Basınç sensörü ve filtremiz burada. Enjektörlerimiz de hemen motorun üst kısmında, adeta sanat eseri. Düğmemiz yine müşterimizin tercihi üzerine orta konsolda yer alıyor. Clio 5, Sandero Stepway araçlarımızda da 46 litrelik simit tankımız gayet güzel oluyor yerli yerinde. Gelen sorulardan bir tanesi de tank yüksek atıyor mu? Stepway'lerde de Clio'larda da tankımız yüksek atmıyor. Tamamen bagaj seviyesiyle aynı hizada. Ve en sevdiğim nokta dolum ucu. Yine benzin kapağında. Peki bu araçlarda Lovato çok tutuluyor dedik. Bunun nedeni ne? Yani bu araçlarda neden en çok Lovato tercih ediliyor? Evet, birincisi 2020 yılında 1.0 TC'ler çıktığından beri Lovato ilk Ar-Ge'sini, yazılımını, donanımını yapan markadır. Ve o tarihten beri yazılımlarımız gittikçe güncelleniyor tabi. Sorunsuz, sıkıntısız kullanılmakta tüm araçlarımız. Bununla beraber motor garanti paketlerimiz var. Gördüğünüz gibi tüm araçlarımız garantide hemen hemen atölyemizdeki. Motor garantisi konusunda da yine Lovato rakipsiz diyoruz. Çünkü herhangi bir üst limit olmadan 2 yıl, 3 yıl ve 5 yıl aracınızın kendi garantisine paralel olarak motor koruma paketlerimiz var. Gidiyorsunuz, herhangi bir şey olursa serviste yaptırıyorsunuz ve Lovato bunu tamamıyla ödüyor arkadaşlar. Diğer bir nedeni de bu araçlarda Lovato'nun çok tutulmasının Türkiye genelinde 300'e yakın bayimiz var ve hepsi de aynı ciddiyetle, aynı iş disiplini ve satış sonrası hizmet anlayışıyla yanınızda. Evet, 1.0 TC'lerden bahsettik ama 1.0'lardan önce de 0.9 TC'ler vardı Renault grubunda. Yine 3 silindir turbo destekli motorlar ve yine biraz önce bahsettiğimiz gibi Ego ve OBD modellerinin ikisi de sorunsuz çalışmakta bu araçlarda. Yine gelen sorulardan bir tanesi de çekiş düşmesi yaşar mıyız? Herhangi bir çekişte, performansta düşüş kesinlikle yaşamıyoruz.
Lütfen değerli takipçilerimizden Clio aracı veya Dacia aracı olan varsa 1.0 TC'lerden yorumlara yazsınlar. LPG'yi dönüştürdüğümüz araçlardan herhangi bir performans düşüklüğü var mı yok mu? Ayrıca sizlerden diğer bir ricam da şu olacak. Bizim bu konuda değinmemizi istediğiniz soru ve konu varsa lütfen yorumlara yazın. Hepsini cevaplıyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.